Abdestin vücubunun şartlarından ilki akıllı olmaktır. Hanefi mezhebi hariç cumhura göre deliren bir kimsenin, aklı başında olmayan, sara nöbeti geçiren, uykuda olan, gaflette olan, cinnet geçiren bir kimsenin aldığı abdest geçersizdir. Çünkü cumhur abdeste niyeti farz saydı. Akıl başında olmadığından ötürü niyet geçersiz olacağından ötürü bu kimselerin aldığı abdest geçersizdir. Fakat Hanefi mezhebinde niyet farz olmadığından ötürü sara nöbeti geçiren yahut aklı başında olmayan bir kimse bir şekilde abdest almışsa ya da abdeste farz olan uzuvları ıslanmışsa o deliliği geçtiği an o kimse abdestli sayılır, namazını eda edebilir Hanefi mezhebinde.